Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün popüler kripto para borsası Bybit hakkında konuşacağız. Bu videoda nasıl kayıt olunur, platformun sunduğu işlem fırsatları nelerdir ve neden dikkatinizi hak ediyor gibi tüm detayları açıklayacağım. Faydalı ipuçlarını kaçırmamak için videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Aşağıda videonun açıklama kısmında promosyon kodlu Bybit linkini bulabilirsiniz. Ayrıca Telegram kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Orada kripto para dünyasından en önemli haberleri paylaşıyoruz. Ayrıca en son trendleri yakalamak ve bizimle birlikte kazanmak için sinyaller ve işlem fikirleri paylaştığımız ücretsiz işlem sohbetimize de katılın. Bybit.com 2018 yılında faaliyete geçen ve şu anda hızla ivme kazanan nispeten genç bir kripto para borsasıdır. Bybit spot işlem hacmi açısından ilk 10'da, türev işlemlerinde ise ilk 5'te yer alıyor. Site birden fazla dile çevrilmiş olup borsanın mobil versiyonu da bulunmaktadır. Bybit çok çeşitli kripto paralar için sürekli vadeli işlemler ve vadeli işlem ticareti sunar. Bu da yatırımcılara eşi benzeri görülmemiş bir esneklik ve likidite sağlayarak tüm piyasa fırsatlarından yararlanmalarına olanak tanır. Bybit hem yeni başlayanlar hem de deneyimli yatırımcılar için uygun, sezgisel ve işlevsel bir arayüz sunar. Ana sayfada güncel piyasa verileri, grafikler, emir defterleri ve işlem geçmişi dahil olmak üzere işlem yapmaya başlamak için gerekli tüm bilgiler yer almaktadır. Yalnızca yetkilendirilmiş kullanıcılar platformda kazanç elde edebilir. Bybit kripto para borsasında bir hesap oluşturmak için aşağıdaki adımları tamamlamanız gerekir. Açıklamadaki bağlantıya gidin. Bu bağlantı sizi doğrudan kayıt sayfasına yönlendirecektir. E-posta adresinizi veya telefon numaranızı girin, bir şifre oluşturun ve referans kodunu yazın. Bir diğer yöntem ise Google veya Apple hesabınızı kullanarak borsaya giriş yapmaktır. Hizmet kurallarını kabul ettiğinizi onaylayın. Hesap oluştur butonuna tıklayın. E-posta adresinize veya telefonunuza gönderilen doğrulama kodunu girin. Ve işlem tamam, hesabınız oluşturuldu. Yorumlara hangi borsada kripto para alım satımı yaptığınızı ve neden o borsayı seçtiğinizi yazın. Kullanışlı arayüz, düşük komisyonlar ya da nadir tokenlara erişim mi? Deneyimlerinizi paylaşın. Bu diğer katılımcıların doğru seçimi yapmasına yardımcı olacaktır. 2025 itibarıyla Bybit'te KYC zorunlu bir prosedürdür. Hizmeti kısıtlama olmadan kullanmak için resmi Bybit web sitesine giriş yapmanız ve hesap ayarları bölümüne gitmeniz gerekir. KYC doğrulama satırında devam et butonuna tıklayın. Kişisel bilgilerinizi girin. Tam ad, doğum tarihi, pasaport veya ehliyet bilgileri. Belgenizi tarayın, yüz tanıma prosedüründen geçin. KYC'nin ilk seviyesini tamamladıktan sonra çekim limiti günlük 50 BTC'ye yükseltilir. Tüm kısıtlamaları kaldırmak için ek olarak kayıt adresinizi de onaylamanız gerekir. Bunu yapmak için müşterinin ikamet adresini gösteren bir banka ekstresi veya başka bir belge sunmanız gerekmektedir. Web platformuna ek olarak Bybit iOS ve Android için bir mobil uygulama da sunar. Bu sayede yatırımcılar her zaman ve her yerde bağlantıda kalabilir ve işlemlerini yönetebilirler. Bybit'te para yatırma ve çekme işlemleri varlıklar bölümünde ilgili para yatır veya para çek butonlarına basılarak gerçekleştirilir. Para yatırmak için adresi kopyalamanız gerekir. Bu satırın sonundaki tek bir butonla yapılabilir.
Daha sonra genellikle kullandığınız cüzdanınıza gidin ve fonları bu adrese transfer edin. Burada önemli olan Bitcoin seçtiğinizde yalnızca Bitcoin transferi yapabilmenizdir. Diğer kripto paralar için de aynı şekilde geçerlidir. Aksi takdirde paralar kaybolacaktır. Onaydan sonra bir e-posta alacaksınız. Yalnızca iki güvenlik koruma noktasını etkinleştiren kullanıcılar para çekebilir. Hesaptan para çekerken bir veya birden fazla adres ekleyebileceğiniz bir ekle butonu bulunur. Böylece para çekerken bu adresleri hızlıca seçebilirsiniz. Para çek butonuna tıklayın, hedef cüzdan numarasını belirtin ve istediğiniz miktarı girin. İşlemi seçtiğiniz yöntemlerden biriyle onaylayın. Daha sonra e-postanıza gidip gönderilen bağlantıyı takip etmeniz gerekir. Sonraki talimatları izleyerek bir para çekme talebi oluşturulur. Bybit, kripto para türevleri ticaretinde uzmanlaşmıştır ve vadeli işlemler ile sürekli sözleşmeler gibi enstrümanlar sunar. Benzersiz özelliklerinden biri 100 kata kadar kaldıraçla işlem yapabilme imkanıdır. Bu da karını maksimize etmek isteyen yatırımcıları cezbetmektedir. Bybit, profesyonel yatırımcılar için çeşitli gelişmiş özellikler sunar. Bunlar arasında farklı emir türleri, limit, piyasa, koşullu ve bulunur. Çok sayıda teknik göstergeye sahip gelişmiş grafikler, otomatik alım-satım stratejileri ve botlar da mevcuttur. Bybit, kullanıcıların fonlarının güvenliğine özel bir önem verir. Platform, varlıkların çoğu için soğuk depolama kullanarak hacklenme riskini en aza indirir. Kullanıcı hesaplarını korumak için iki faktörlü kimlik doğrulama ve diğer güvenlik önlemleri de uygulanmaktadır. SSS bölümünde kripto para borsasıyla çalışma hakkında bilgiler yer almaktadır. Erişim butonu ana sayfada bulunmaktadır. Aşağı kaydırmanız gerekmektedir. Geliştiriciler ayrıca tüm kripto hakkında menüsünde hem yeni başlayanlar hem de profesyoneller için kapsamlı bir işlem talimatları veri tabanı hazırlamışlardır. Ancak bir yatırımcı bir sorun yaşarsa geri bildirim formu veya çevrimiçi sohbet yoluyla destek servisiyle iletişime geçebilirsiniz. Destek ekibi sorulara hızlı bir şekilde yanıt verir, çevrimiçi sohbette birkaç dakika içinde geri dönüş yapar. Platform, video eğitimleri, makaleler ve web seminerleri dahil olmak üzere kapsamlı bir eğitim materyalleri bölümü sunmaktadır. Bu, özellikle kripto para ticaretinde bilgi ve becerilerini derinleştirmek isteyen yeni başlayan yatırımcılar için oldukça faydalıdır. Bybit, topluluğunu aktif olarak geliştirir ve kullanıcılar için çeşitli sadakat programları ile bonuslar sunar. Ortaklık programı, platforma yeni kullanıcılar kazandırdığınızda ödüller almanızı sağlar. Bybit kripto para borsası kısa sürede yatırımcılar arasında büyük bir popülerlik kazandı. Bu, onu rakiplerinden ayıran çok sayıda avantaja bağlıdır. İşte bunlardan bazıları. Kullanıcı fonlarının hiyerarşik deterministik çevrim dışı cüzdanlar sistemiyle soğuk depolamaya odaklanılması. Bu, en yüksek güvenlik seviyesini sağlar. Süper hızlı bir işlem motorunun bulunması. Bu araç sayesinde çevrim dışı kesintiler tamamen ortadan kaldırılmıştır. Bybit müşterileri, diğer büyük borsaların kullanıcılarının aksine piyasa aktivitesi son derece yüksek olsa bile varlıklarına ve işlemlerine erişim sağlayabilirler. Haksız tasfiyelerin önlenmesi. Sistem, kullanıcıları haksız pozisyon tasfiyelerinden koruyan çift fiyat mekanizmasına sahiptir. Fiyatlar süper hızlandırılmış modda ayarlanır. Dahili borsa sistemi API mekanizması, piyasa verilerinin her 20 milisaniyede bir güncellenmesini sağlar. Bu koşullar altında yüksek frekanslı işlemlerin verimliliği önemli ölçüde artar.
Ayrıca Bybit'in stratejik bildirimler ve tek tıkla emir ayarları sunan akıllı bir işlem sistemi bulunmaktadır. Bybit kripto para borsası incelememizi sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarız bu video bu platformun yeteneklerini ve avantajlarını daha iyi anlamanıza yardımcı olmuştur. Arkadaşlar, kanalda hangi borsa incelemesini görmek istediğinizi yorumlara yazın, mutlaka sizin için çekeceğim. Sizin için neyin önemli olduğunu belirtin. Güvenlik, komisyonlar, işlevsellik ya da belki de nadir tokenlar. Görüşünüz bizim için çok önemli. Bybit'in linkini videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Ayrıca kripto para dünyasındaki en ilginç gelişmeleri paylaştığımız Telegram kanalımızı da hatırlatmak isterim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Başarılı işlemler ve karlı anlaşmalar.